Tekrar merhaba, hoş geldiniz çocuklar. Muğla İl Milli Eğitim Müdürlüğü 8. sınıflar için LGS'ye hazırlık İngilizce destek derslerimiz başlıyor. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ne yapıyoruz? Bakın bakalım. İşte sizin en sevdiğiniz ünite. Suratlar yine, evet, anlıyorum. Hayır ama bakın şimdi dersimizi dinlediniz dikkatli bir şekilde. Şimdi soru çözümü yapacağız sizinle. Bakın hani bahsettiğim o küçük ayrıntılar vardı ya, şimdi derlediğim sorularda bakın benim ne kadar haklı olduğumu göreceksiniz. Ama arkasından çözümünün de ne kadar basit olduğunu hep beraber göreceğiz. Haydi bakalım. İlk sorumuza bakıyoruz. Evet, ne demiştik? Tabii ki yiyecekler, yemeklerle ilgili karşımızda bir takım tarifler olacağız. İşte onlardan biri bir cupcake. Nasıl yaparız? Onun bize ayrıntılı olarak bakın konuşmuştuk bunları. First'ler var, next'ler var, then'ler var, finally'ler var. Bunlara çok dikkat edeceğiz hepsine. Çünkü bizim sıralamada takip etmemiz gereken burası. Bakalım şimdi sorumuz neymiş? Diyor ki bize, which picture shows the step after mixing the ingredients? İşte bakın olay burada saklı. Ne demiştim size? After ve before bizim tuzak kelimelerimiz. Eğer buradaki özelliği çözersek hiç problem olmayacak. Bu soruları hemen şıp diye çözeceğiz. Dikkat ettiğimiz yer burasıydı. Ben altını çizdim sizin için. Şimdi bütün malzemeleri karıştırdıktan sonraki yere hep beraber bakalım. Bakın burada bütün malzemeler karıştıktan sonra bizden ne yapmamızı istiyor? Pour the mixture into the cups. Yani kuplara bütün bu malzemeyi boşaltmamızı, dökmemizi istiyor. İşte ona da karşılık gelen cevap B şıkkındaydı. Gördüğünüz gibi şu iki ayrıntıyı yakaladıktan sonra bu soruyu çözmemiz bir dakikamızı bile almıyor. Hadi bakalım. Hemen böyle soruları gördüğünüz zaman gözünüzün korktuğunu biliyorum. Ama ne yapacağız? Ne yapacağız? Bakın en baştan başlayıp en aşağı kadar ki birazdan soruda göreceksiniz. Şurada bize ufak bir not paylaşmış. Bazen bu notu gözden kaçırabiliyorsunuz. Hep buraya, bu kısma odaklanıyorsunuz. Ama birazdan göreceksiniz ki bir soru işte şuradaki son cümlede saklı. Hadi bakalım ne sormuş bize. Bakıyoruz beraber. Evet, hangi Malzemeyi burada bizim için, daha doğrusu mutfak gereçlerini kullanmadığımızı soruyor. Bakın ben size hemen tarifin içerisinden gerekli olan yerleri çıkarttım. İşte bakın bu üç malzeme, bu üç malzeme değil tabii ki. Evet, bu üç gereç bizim tarifimizin içerisinde var. Sadece olmayan bakın A şıkkındaki. Kolay bir soru. Sadece neden geçiyor? Bu kelimelerin, teaspoon'un, işte cake pan'in ne demek olduğunu bilirseniz bu soru da sizler için çok çok kolay olacak. Hemen bununla ilgili diğer soruya bakalım. Evet, eğer lezzetli bir kek yapacaksan ne yapmamız gerekiyormuş? Bakın ne demiştim? Sorunun sonunda saklı cevabımız. Buradaki soğuk yumurtaları soğuk kullanma derken, soğuk yumurta kullanma derken burada bakın room temperature yani oda sıcaklığı kelimesi bizim cevabımızı hemen bize direkt buradan gösteriyor. A, B ve C şıklarını rahatlıkla tarifin içerisinde bulmanız mümkün ama işte esas cevap burada saklı. Evet, ne kadar çabuk bitti değil mi? Çabuk bitmesinin sebebi şundan, gerçekten bu ünitede dikkat etmemiz gereken şeyler bunlar. Bunlara dikkat edersek gördüğünüz gibi kitchen ünitesiyle de soruları çözmek bu kadar kolay. Evet çocuklar, Muğla İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün sizler için hazırlamış olduğu destek derslerimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Bay bay.